Türk dünyasının en güzel mimari eserleri olan medreseler gravür yöntemiyle resimlendirildi. Necmettin Erbakan Üniversitesi öğretim üyesi sanatçı Profesör Doktor Mustafa Küçüköner'in ölümsüzleştirdiği bu eserler Taşkent'te Ziraat Bank Özbekistan Konferans Salonu'nda sergilendi.
Atayurt'tan Anayurt'a mimari miras olarak adlandırılan gravür resim sergisinde Türk dünyasının en güzel medreselerinin resimleri sergilendi. Serginin açılışına Büyükelçi Olgan Bekar, Türk kurum ve kuruluşlarının temsilcileri ve gazeteciler katıldı. Türkiye'nin Taşkent Büyükelçiliği, Dünya Türk İş Konseyi Özbekistan Temsilciliği, Necmettin Erbakan Üniversitesi ve Ziraat Bank Özbekistan İşbirliği'nde düzenlenen etkinlikte yirmi yedi eser sergilendi. Bu eserlerden on beşi Özbekistan'da bulunan medreselerin resimlerini tanıtıyor.
Profesör hocamız Mustafa Küçükören gerçekten büyük emek sarf etti. Bu serginin ilki Semerkant'ta açıldı. Bu sergi ve arkasından gelecek bir takım kültürel faaliyetlerin iki ülke kardeşliğini pekiştirme noktasında katkı sağlayacağını ümit ediyorum.
Gravür yöntemiyle yapılan resimlerden oluşan Atayurt'tan Anayurt'a Mimari Miras sergisi yirmi Ekim'e kadar açık olacak.